bilmem. Haydi ya Ali dostlar. Ah dostlar dostlar. Girdi girdi içeri girdi. Vurdu, vurdu vurdu dostlar. Vurun vurun vurun. Haydi askerler, hora! Kaçın! Bak. Ay da dostlar vurdum. Kuduzuyoruz. Dostlar. Tez olun, tez. Hadi ya bir silah takmıyorsun. Kafa bir silah öldüreceğim. Ah. Kuma. Let's go. Let's go bro. Bana öldürmeyin. Dostlar. Adamın başı işte. Oh, dostlar gördün mü? Ne gördü? Al da var, bir kanala. Bir kanala. Ay baba! Allah kar. Dostlar. Dostlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın yoksa Ha? Zarfat ellerim dostlar. Ama kanala abone olun ve like atın. Yoxsa əgər kanala 5 abunə gəlsəsə bu əşyaları, üstündəki əşyaları göstərəcəyəm onun videosunu. Vaxta dostlar, yox elə gəlməsiniz, sizi sevirəm. Əgəlməsiniz istəmirsinizsə mən abunə olacam. Amma dostlar, abunə olun. Abunə olun. Abunə. Yaxşı dostlar, bir də kommentlərə Roblox'taki en sevdiğiniz oyunu yazmayı unutmayın. Bəli. Buradan at ateş edelim. Ve düşmanların baka şansı dayacağım var. Böyle vura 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 vura. Da baka daydı bir isimler. Oha dostum, görsün görsün. Vur, vurun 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 vurun. Bunu hala O Dostlar ben hala kesirmeliyim kesildi. Ne bizimdi? Aha bura bizimdi. Yettim dostlar. Dan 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 dan. Bakın ben oyunda biraz pisim. Ne göre? Pisim. Pis ona da onun için uyuyorlar tamam. Hedefimiz kırmızı, kırmızı, azları kırmızı yazdılar.

Mə bundan isə sadəcə bir yerə odaklanırsınız. Səsin bəzi videolarda gəlməyə bilər, ona görə üzrlü sayın. Çünki biraz belə səhər durmuşam. Oha, sənə gəldə sıpasən. Səmanə oldumuş. Oha, oha, dostu, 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 dostu. Bomba, bomba, bomba. Yo al. Deydin nə? Ağavədsə. Də, də, də serialı sə. olar deyir. Keçdi D topuna. Gelen kimi ölürdüm dostlar nereden sen? Dostlar, doğulan kimi öldüm David. David, David. <laughs> Salam David kardeş. Bu ne? Ala keçirirler. Ala keçirirler. Ala keçirirler. Ol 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 ol. United Kingdom. Gigi çocuklar. Kanala abone olun ve like atın. O sırada vuruldum. O sırada ben baktım. Vale. Kanalı abone olun. Vale. Abone olun. Olmalı yalılar ölüm dostlar birinci o iki laftım Can bizim dostlar başı sunuştum gördünüz bu Eğer görmedinizse videonu tazdan izleyin Sonic gitti Kıyar Öl bakayım sen <laughs> Özür dilerim Eu tô com a roupa humanas... um avan... um avan... aqui, ó. Que a roupa no, a no, Eu vou vir aqui na nave Não, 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 a Shut the fuck, dostlar. O dostlar, yaxşı vurdum. Dostlar, mən görmürəm. Öldürdün nasıl? Anam! <laughs> Dostlar ala kesildiler. Yerimizi ala kesildiler. Hey. Dostlar. Ala vurdum. Öldürdüm onu. Ne kimdi ya sonuçta? Oo gördünüz dostlar. Oo dostlar bombayı vurdum. Raket atar. Bir daha dostlar raket atar ya. Herkes raket ataram. Boom diye. Yeah. Kokmayın. Diksemeyin dostlar. Kanala abone olun. Yoksa lekelersiz. Ona Ona yere dasar abone ol. Bel, abone olun. Abone olmayı unutmayın. Ya video atmaram. Bel, dostlar yarımdan çıktı. Bizim size demek çok ama çok uzun vakti video atmaram. Ona göre uzun bir sayın. Biraz vakti vaxtıdır. Amınıza bol şanslar. monitor dizə monitor dizisi də qoyuram ondan görə dostlar biraz ə, gec atdım biraz sınaqlar var idi dostlar. Ona görə də dostlar bu anayimin qarşılığına videoya like atıb abunə olmayın unutmayın. Hə dostlar bundan sonraki video isə bu əşyaları necə aldığımı göstərəcəyəm. Yaddan çıxartmayın. Gəli dostlar bu kitabları göstərə Ey göstərəm mərəm. Biraz o kodlandı. Bəlkə də göstərə bildim dostlar. Papağı göstərə bilərəm. Bu qabağımdakı şeyləri e, bu əşyanın qavama ekranı nədir dostlar? Onu göstərə bilərəm. Fara bu qalxanı da göstərə bilərəm. Amma kitabı bəlkə göstərə bildim. Buna görə də abunə olmağı unutmayın. Bəli. Dostlar yenə də uzuduruq. O dostlar taramağa gəldil. Ar, Arıyamlar bilinçler de sürekli. Taramalı. İzlemiş dostum. Dostlar ben ne kadar. Ha, bu tam. Uduzuru. United King'in öyle. United King'in. Güzel bir Dostlar. Sen ne? Bir şeymiş yani. Böyle böyle dostlar. Ding ding. Hası şeydi dostlar attı bro. <laughs> Sami gidi şey kor bloks. Dostlar bu kor bloksa düşman. Düşman. Kor blok. Sen odacı. Kor blok. Kor blok. <gülüyor> <gülüyor> dostlar dimar nerede nerede bunu dostlar. Umarım öldürdü. Ekranda adım görürsünüz. Dostlar bu ne de şanssızlıktı. Doğulan kim öldüm? Neyse oyun bana girdi. Evet, bu oyunda hile bazen çok olur. Oh ne şanssızlıktı. Demek o düzdü zah. Evet o düzdü Dostlar. İndi intikam vaxtıdır. Dın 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 dın.

Hayır öldü. Dosar, uyuyup, öldü. <tik> Kuş, Hora. Hora. Dostlar uyuyup buradan birisi öldü. Askerler hura. Hura. Dostlar o biraz yakına gelsin bomba atacak. Aa dostlar öldü. Nasıl bomba ile öleceğiz? Ölen dostlar var kesin dağıtacağım. Lan, dan, dan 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 Kevin. Allah seni kahretsin ay Kevin. Dostlar bu defa de bizi durur. Ya. Yeah! Yine Bir anda Dostlar, video 14 dakikadır. Vah dostlar. Öldürecek sizi, gençci. Bak sizi taciz. bomba dostlar pro rejim aktif pro rejimimiz aktif dostlar a e ee, diasam nü rejim <laughs> ayt dostlar o da değil. dostlar buranı işgal edeceğiz. Bura bizimdir. A noktası bizimdir. Bura. Bakın burada bizim oldu. İndi bir tane kaldı. Davam. Yani dostlar. Ölkeye giriş. A yok dostlar. Öldüm. Dostlar. Dostlar bir dakika gözleyin, bir dakika bir dakika gözleyin, şimdi başlayıram. <laughs> Ve dostlar geldim geldim. Şimdi devam ediyoruz. Daba, oh, değil, Tamam. Vay dostlar indi kazandı. Hu hu. United King'in kazandı. Almanya kazandı. İkisi de kazandı dostlar. Hu Ve bıdık. Dostlar bu videoların devamını gel isterseniz video like atıp abone olmayı unutmayın. Sürprem. Hoşça kalın. bye bye